Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Stockholm'de terör örgütü YPG PKK yandaşları gösteri yaptı. Değerli izleyenler, İsveç'in başkenti Stockholm'de toplanan bir grup terör örgütü YPG PKK yandaşı, NATO müzakerelerinde İsveç'in Türkiye'de tavizler verdiğini iddia ederek geri adım atılmasını istedi. Stockholm'de Norra Bantorget Meydanı'nda toplanan terör örgütü yandaşları, İsveç parlamentosu önüne kadar yürüdü. Terör örgütü YPG PKK'yı simgeleyen bez parçaları açan örgüt yandaşları, İsveç'in NATO'ya girmemesini ve Türkiye'ye verdiği tavizleri geri çekmesini istedi. Hepimiz PKK'lıyız diye slogan atan terör yandaşları, İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve Dışişleri Bakanı Ann Linde aleyhinde de slogan attı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.